Dizimiz küçük ve tatlı Ecem adında bir kızdan başlıyor. Annesi ve babası araba kazasında maalesef hayatını kaybetti. Yalnız kaldığı için de amcası ona bakmak amacıyla onu evlat edindi ve çok değer verip severdi Ecem'i. Lakin birkaç ay sonra amcası hayata gözlerini yumdu. Yengesi bakmaya başladı. Onun tek yakını olmasına rağmen yengesi Ecem'den nefret ediyordu. Ve ona çok kötü davranıyordu. Ecem'i bir hizmetçi olarak evde bulunduruyordu. Oğlu da aynı şekilde Ecem'i hiç sevmiyordu. Ecem sürekli bu evde üzgündü. Evden çıkmayı ve özgür olmayı çok istiyordu. Acaba Ecem'e ne olacak birlikte bakalım. Nereye gideceğim ki? Ben bu kitabı okumak istiyorum. Ama kimsenin fark etmemesi lazım. Nereye gideceğim, nereye gideceğim? Heh, banyoda saklanacağım. Şu Ecem nerede? Gel onu korkutalım. Evet, çok güzel olur onu korkutmak. Ama ortalıkta kız yok. Ecem, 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 Ecem neredesin? Nereye gitti bu? Her yerde aradık bulamadık. Bilmiyorum. Fakat her şekilde onu bulmamız lazım. Sanırım evden kaçmış Ecem. Hemen annemize söylemeliyiz. Yok ya, biraz daha arayalım. Hayır, hayır. Kesin kaçmış bu kız. Kendi kendine bela getiriyor. Aynen. Annemiz öğrenirse onun kaçtığını çok kötü ceza verecek. Ecem, Ecem, Ecem neredesin? Ya yorulduk, çık artık olduğun yerden. Vallahi onu ilk gördüğümde tokadı suratına yapıştıracağım. Neymiş, bizden kaçıyormuş. Sen niye Ecem'e bu kadar kötü davranıyorsun? Çünkü onu sevmiyorum. Keşke evimizden gitse de kurtulsak artık. Ben hemen Ecem'in evden kaçtığını söylemeye gidiyorum. Hayır, hayır, ben kaçmadım. Aa, sen burada mıydın ya? Ne işin var kızım senin burada? Aa, banyoda saklanmış bir de. Bir de elindeki ne o? Sen burada sadece hizmetçisin. Bize ait olan şeylere dokunamazsın. O kitap senin elinde ne işi var? Ama ben sadece okumak istemiştim. Biz sana dememiş miydik eşyalarımıza karışamazsın diye? Elif, hemen git annemi çağır. Tamam, ben gidiyorum.
Bugün senin en kötü günün olacak. Ben sana göstereceğim gününü. Ver bakayım şu kitabı. Ne yapacaksın? Sadece kitap okumak istediğim için mi böyle yapıyorsun? Evet. Al şu kitabı yüzüne. Heh. Aa, ne yapıyorsun sen ya? Aa, burnuma geldi. Burnuma geldi. Sen bana böyle mi yapıyorsun? Gel buraya. Ne yapıyorsun? Ecem ne yapıyorsun? Gel buraya. Senin saçı başını dağıtacağım şimdi. Aa! Ne oluyor? Nedir bu çağrış bağırışlarınız ya? Of! Ne varmış? Ne bu? Ay canım oğlum benim. Bunu sana kim yapmış böyle? Anne, anne, bunu bana Ecem yaptı. Ecem beni vurdu, vurdu, sonra gene vurdu. Yüzümü böyle tırmaladı kedi gibi. Hay seni küçük canavar. Cadalozsun cadalos. Yıllardır senin çok kötü birisi olduğunu söylüyorum. Ama kimse bana inanmıyordu. Aha bu kanıtı. Sen bizimle yaşayamazsın artık. Ben yıllarca seni nasıl evimde korumuşsam artık. Bilmiyorum ki. Oğlum canım benim. Hayır, ben öyle şeyler yapmadım. Asıl o ilk kez kitabı benim yüzüme fırlattı. Canım yanıyor bir kere. O yaptı. Doğru mu bunlar oğlum? Hayır anne, o sana yalan söylüyor. Doğru mu kızım? Kardeşim doğru söylüyor anneciğim. İlk önce Ecem ona vurdu. Hayır, kes sesini bücürük. Benim çocuklarım yalan söylemez. Ben bunlara çok güzel terbiye verdim. Terbiyesiz seni. Ben yalan söylemiyorum. Asıl senin çocukların sana yalan söylüyor. Sus! Benim çocuklarım yalan söylemez. Benim çocuklarım ne diyeceklerini iyi bilirler. Sana çok kötü ceza vereceğim. Heh. Songül. Efendim. Hemen Ecem'i siyah odaya götür. Ne? Siyah oda mı? Evet, duyduğun gibi. Hemen götür onu. Hemen götür. Hızlı ol. Ecem hadi gel. Hayır, ben o odaya gitmeyeceğim. Gidemem. Songül, neyi bekliyorsun? Hemen götürsene. Hadi benimle gel. Hayır, hayır, bırak beni, gelmiyorum, bırak. Gel benimle. Hayır, bırak beni, gitmeyeceğim. Gel.
Ya bırak beni, bırak. Ya bırak. Bırak beni, gitmeyeceğim. Gitmek istemiyorum. Üzgünüm Ecem ama bunu yapmak zorundayım, hadi. Ya lütfen yapma. Bari sen yapma. Ecem lütfen. Anneciğim, oğluşum. Onun adına özür dilerim. Çok üzgünüm sana böyle yaptığı için. Hadi gel oğluşum, hadi gel. Yalancı, yalancı. Rol yapmayı biliyorsun ama. Tabii ki de. Ama Ecem'i siyah odaya götürdüm. İşe yaradı değil mi? Tabii ki de işe yaradı. O siyah odadan asla çıkamayacak. Helal olsun valla. Ben bir şey yapmadım. Bu oda çok karanlık. Çıkarın beni. Korkuyorum. Korkuyorum. Ben daha küçüğüm. Bu cezayı hak etmiyorum. <laughs> Sadece oğluna inanıyor. Bana inanmıyor. Oysa ki suçlu olan oğlu. Ben ne yapayım şimdi? Yetim olduğum için kimse beni sevmiyor, korumuyor da. Annem ve babam yaşıyor olsaydı böyle olmazdı. Ne sesi geliyor bu böyle? Sanırım Ecem bağırıyor. Hemen git sustur onu. Onun bağırışlarına da dayanamam. Tahammülüm falan da kalmadı. Tamam tamam, emredersiniz. Ne oldu acaba ya? Niye bağırıyor ki şimdi bu? Neyse kapıyı açayım. <laughs> Ne oldu kızım, ne oldu? Niye bağırıyorsun? Canavar! Odada canavar var. Böyle büyük, simsiyah. Bana doğru geliyordu. Kızım ne canavarı ya? Sus da böyle bir yengen duymasın. Vallahi gelirse fena olur. Ama canavar! Kızım canavar diye bir şey yok. Sen kendin hayal etmişsindir. Ama gördüm. Yok öyle bir şey. Ama gerçekten söylüyorum, yalan söylemiyorum. Kızım bak, odadan çıkacağım diye bize yalan söyleme. Hayır, gerçekten gözlerimle gördüm. Hatta bir ışık geldi. Ne ışığı? Bizde şu an gece. Bilmiyorum, ışık geldi böyle bembeyaz. Nereden geldi? Pencereden. Ha, o Ahmet abi bahçeyi temizliyordur. El feneri de pencereye değmiştir. Öyle yani, pek bir şey yok.
Gerçekten mi yani canavar yok mu? Canavar diye bir şey yok. Hadi geç odana. Ya söyle lütfen yengeme söyle de ki çıkabilir mi diye. Çıkamazsın. Bak böyle devam edersen süren gittikçe fazlalaşacak ve çıkamayacaksın. Tamam. Yengem neden beni istiyor ki? Bilmiyorum, seninle konuşmak istiyormuş. Aa, gerçekten mi? Hı hı. Geç bakayım odaya. Tamam. Acaba ne için konuşmak istiyor? Umarım iyi şeydir. Efendim yengecim. Aha bu sana bahsettiğim kız. Görüyor musun ne kadar kötü olduğunu? Belli oluyor değil mi? Evet evet, belli oluyor yüzünden ne kadar kötü olduğu. Ve dediğim gibi hiç kimseyi sevmiyor, herkese kötü davranıyor. Küçük kız gel buraya. Ne oldu? Gel gel. Yengen bana senin hakkında çok kötü şeyler söyledi. Ne söyledi? Çok kötü birisiymişsin. İnsanlara kötü davranırmışsın. Terbiyesizmişsin. Kalbin kirliymiş ve daha çok şey. Ben öyle birisi değilim ki. Sen hiç yetimhaneye gittin mi? O ne? Biliyor musun yetimhaneleri? Bilmiyorum. Ben sadece kendimin yetim olduğunu biliyorum. Yetimhane senin gibilerinin olduğu yer. Gerçekten mi? Evet. Sen de orada yaşamak ister misin? İsterim de yengem izin vermez ki. Yengen izin verir. Nasıl verir? O zaten bunu istiyordu. Yani tamam. Ama hiç mi dönmeyeceğim buraya? Hiç dönmeyeceksin. <gasps> Tamam istiyorum. İstiyorum. Gitmek istiyorum. İyi bir karar aldın. Aferin. Benim şu anda gitmem gerek. En yakın zamanda bu kızı almak için sizi arayacağım. Elbette. Biz de hazır olduğumuzda sizi arayacağız. Ecem bu evden sonunda kurtulacağını öğrendiğinde çok mutluydu. Çünkü o eve geldiğinden beri hiç kimse ona iyi davranmaz. Herkes ondan nefret ederdi. Fakat bu olayın üstünden 2 ay geçmesine rağmen kimse yetimhaneden bahsetmez. Yengesi bile sanki tüm olayı unutmuş gibi ya da kararını değiştirmiş. Ama Ecem yengesinin ne düşündüğünü ve ona ne acı çektireceğini bilmiyordu. Ve Ecem'i ileride ne bekliyor olabilir ki? Songül, Songül, neredesin? Gel buraya. Efendim Mine Hanım.
Ecem'i hazırla. Çünkü buradan gidiyor artık. Çok mutluyum. Artık ben özgürüm. O dünyanın en kötü yengesinden kurtuluyorum. Buradan çıkacağıma inanamıyorum hala. Beni özlemeyecek misin Ecem? Tabii ki. Hem de çok özleyeceğim seni. Zaten senin için burayı seviyordum ben. Ama o pislik yengem beni bu evden acayip derecede bıktırdı. Tamam. Seni çok özleyeceğim. Neyse. Hadi koş arabaya bin. Olur. Ama bir saniye. Yengeme bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin? Bir saniye. Niye geldin? Ne yapıyorsun burada? Yoksa evi mi özledin? Hayır. Seninle vedalaşmaya geldim. Dünyanın en kötü yengesi. Sizinle bir daha yaşamak istemiyorum. Yaşamayacağım da. Buradan çıkacağım için de çok mutluyum. Bye. <laughs> Ben sana ne yapacağımı iyi bilirim. Bakalım nasıl mutlu yaşayacak mısın orada? Hoş geldin yetimhanemize Ecem'cim. Hoş buldum. Ama buradaki herkes neden uyuyor? Çünkü onların uyuma saati bu. Senin de uyuman gerekiyor ve kurallarımıza alışman lazım. Ama ilk önce buradaki herkes gibi giyinmelisin. Ben sana yardım ederim. Gel. Peki. Ve şimdi hemen uyumalısın. Mehmet Bey gelmeden önce. Mehmet Bey kim? Buranın sahibi, seni buraya getiren. Ha, tamam. Hadi uyu. Tamam. İyi geceler, iyi geceler. Kızlar, kızlar uyanın, hemen uyanın, hemen uyanın. Kızlar, kızlar uyanın, uyanın. Uyanın, sabah oldu. Hadi, hadi. Mehmet Bey burada. Sıraya gelin, hadi uyanın. <laughs> Ne oldu? Sıraya gelin, sıraya gelin, hemen uyanın. Mehmet Bey sizi görmeye geldi. Hemen banyoya gidin, elinizi yüzünüzü yıkayın, mutfağa gidin, kahvaltınızı yapacaksınız. Ve Mehmet Bey size bir duyuru yapacakmış. Hadi hızlı olun. Kahvaltınızı yapmadan önce size bir duyurum var. Bu kız yeni geldi. Adı da Ecem. Kirli kalpli. Kimseyi sevmez ve tam bir cadı. Hiç kimse bu kıza yaklaşmasın. Arkadaş da olmasın. Böyle yalnız kalsın. Onunla arkadaş kuran kimse ceza alacaktır. Ben diyeceğimi dedim. <laughs> Oh, kızlar bir şey olmadı. Hadi oturun. Kahvaltıda ne var? O da sorma canım, her zamanki gibi. Peynir ve kuru ekmek. Heh, yeni kural. Peynir de yok, sadece ekmek. Kuru ekmek demek istedin herhalde. Çok konuşmadan oturun.
Ben buraya mutlu mutlu gelmiştim arkadaşım olur diye. Ama yanılmışım. Hiç kimse sevmeyecek beni. Mehmet Bey herkesin benden nefret etmesini sağladı. Ecem! Ecem! Efendim? Sen ağlıyor musun? Hayır. Buyurun, sen kahvaltını yapmadın. Al ye bakayım. Ağlama, ağlama tamam mı? Tamam. Ama hiç kimse seni seviyorlar. Onlar seni seviyorlar. Mehmet Bey'e inanmıyorlar. Nasıl inanmıyorlar? Buradaki hiç kimse Mehmet Bey'e inanmıyor. Sen de inanma, tamam mı? Neden? Boş ver. Tamam. Ben gidiyorum. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Kızlar, yemek saatiniz bitti. Hadi işinize başlayacaksınız. Arkamdan gelin, olur mu? Olur. Ecem. Efendim? Ben seninle tanışmak istiyorum. Gerçekten mi? Evet. Benim adım Gece. Senin adın ne? Benim adım da Ecem. Ya sen niye benimle konuşuyorsun ki? Mehmet Bey benimle konuşmayın diye sizi uyardı. Hayır. O yalan söylüyor. Buradaki hiç kimse ona inanmıyor zaten. Biz de hepimiz Mehmet Bey'i sevmiyoruz. Hepimize kötü davranıyor. Biz seni seviyoruz Ecem. Ben de bugünden itibaren senin arkadaşınım. Emin misin? Tabii ki de. Ama ceza almadan önce hemen işimizi yapmaya gidelim. Peki. Şanssızlar. Nasılsınız bugün? Tabii ki de iyi olacaksınız benim yetimhanemde. İnkar eden var mı aranızda? Sen bana söyle portakal kafa. Burası çok iyi bir yer. Biz çok mutluyuz. Aynen öyle. Ama sizi neden beğenemiyorum ben? Bilemedim ki. Uzun siyahlı saç. Gel buraya. Ben mi? Sen gel. Tamam. Efendim Mehmet Bey. Sen nasıl izin verirsin saçını boyatmasına ve uzatmasına?
Kızları rahatına bırakıyoruz biz burada. Hayır, öyle bir şey yok. Bugün bu kızın saçı kesilecek. Hatta makası getir, saçını ben keseceğim. Aması yok. Getir makası. Kuralları ben seçerim. Buranın sahibi benim çünkü. İstediğimi yaparım. Buyurun. Aferin, şöyle akıllı ol. Saçım. Saçım. Hayır, lütfen, lütfen kesmeyin onun saçını, benim saçımı kesin. Ama onun saçına yaklaşmayın lütfen. Lütfen arkadaşıma zarar vermeyin. Benim saçımı kesin onun yerine. Senin konuşmana izin verdim mi? Sen niye karışıyorsun be? Hayır ama lütfen yaklaşmayın onun saçına. Onun saçına zarar vermeyin. Benim saçımı kesin. He. Sen de kuralları çiğniyorsun değil mi? Sana ceza vereceğim. Senin de saçın kesilecek. Cezanız da şu olacak. Hı. Bu gece onları dışarıda yağmur yağarken iş yaptıracaksın. Herkes uyurken onlar iş yapacak. Sabah da yapacaklar. Her zaman da yapacaklar. Ben affedene kadar. İlk önce Gece'nin saçından başlayalım. Sonra Ecem'in saçını keseriz. Ecem, benim yüzümden olan şey için çok özür dilerim. Çok üzgünüm. Hayır, hayır Gece. Öyle deme. Biz arkadaşız. Ama o senin saçını kesti. Olsun Gece. Bir şey olmaz. Böyle de güzel. Ses geliyor, ayak sesi geliyor. Muhtemelen birisi geliyordur. Hemen temizleyelim. Tamam. Şiddetli bir şekilde yağmur yağmaya başladı. Ben üşüyorum ya. Ben de üşüyorum. Ama Mehmet Bey bizi içeri alamayacak. Gece, Gece, iyi misin sen? Gece. Şu anda iyiyim. Sen beni görmeye mi geldin? Evet Gece. Ben senin için çok üzgünüm.
<clears throat> Merak etme. <clears throat> Ecem merak etme. <clears throat> İyi olmaya çalışıyorum. Hadi yatağa gir de uyu. İyileşirsin belki. Bu da benim ceketim. Isınman için. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Gece. Hadi uyu. Tamam. Ben de senin yanında uyuyacağım. Seni hiç bırakmayacağım. Tamam. Heh, buradan bir minder getireyim de ben de onun yanına yatayım. Sabah olmuş. Gece, gece, gece uyan. Gece, gece, gece uyansana. Gece bak şimdi Mehmet Bey gelecek. Bize kızacak, ceza verecek. Gece, gece, gece uyan. Gece iyi misin? Gece.